Evet, herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Barlas ve bugün sizinle Hitman Absolution'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanımda kardeşim var. Metehan adı. Merhaba Metehan.
Merhaba.
Evet, sizi duydunuz mu bilmiyorum. Ben arkadaşlar 3. bir seri arıyordum, ne çeksem ne çeksem diye. Evet, burada kalmışız. The Punisher'ı çekmeye karar verdim. The Punisher'ı da çoğunuz biliyorsunuzdur. Güzel bir oyun kendisi. Zaten eski bir oyun. Şimdi CTRL F tamam, kes, tamam, pezevenk. Şimdi pardon, Allah kahretsin. Yeniden kayıt noktasına başlayacağız. İkinci bölümde de böyle olmuştu. Lanet olsun.
Bence adamın pompalıyla kafasından gidiyor.
Pompalıyla mı?
Evet, pompalı var mı ki? Aa, bütün silahlar sıfırlamış.
Yok, pompalı yok. Vardır da. Evet, var var. İkinci bölümde görmüştüm. Var. Ama yok. Yani yapamayız. Şimdi sessizce ilerleyelim. Buraya giremiyor muyuz? Merhaba birader.
Bize bakma.
Evet. Şimdi Allah kahretsin. İçgüdü bitti.
Nobody disturbs
Abi içgüdü bitti. Lanet olsundur.
Çişini yapsana, yapsana.
Şimdi.
Abi.
Aha, boru anahtarıyla pompa değişimi.
Pompayı al.
Pompayı alalım, evet. Pompayı alak. Şimdi.
Adamın suratına atar.
Evet, <laughs> adamın suratına atarsın diyor kardeşim ya. Manyak, kafayı sıyırmış. Şimdi.
Adamı bıçaklıyor.
Çıkalım şuradan. Çık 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 çık. Şimdi şunu al eline.
Kadını tecavüz ediyor. Nasıl?
Evet. Karıyı öldürdük. Neden öldürdüysek artık.
Ben boğarak öldüreceğim sandım ha.
Ah, F anahtar kartı aldık. Tamamdır. Tamam. Bunu da aldık. Neyse artık. Sürükleyelim. Sürükle. Sürükle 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 sürükle. Oh, at şuraya da. Güzel bacaklar. Metan, yaklaşacağında konuş istersen azıcık.
Tuvalete gidiyorum.
Allah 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 Allah. Tamam, sen git, geliyor. Gel sonra.
Huh. Why does he seem so familiar? Hey, that can't be right. Hey, can I help you? You looking for something or someone, huh? Hey, come back! Hey, I'm not.
Evet, şuradan tırmanalım arkadaşlar. Yoksa gözükeceğiz. Tamam tamam ya, çıkalım. Çık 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 çık.
Okay, at ease.
Şuradan bir çıkalım. Düşmanlar alarmdayken bir kayıt noktası etkinleştiremezsin. Tamamdır. Biz de etkinleştirmeyiz o zaman. Evet. Şşş. Ananın babası. Korktum. Şunu atalım ya. Atabiliyor muyuz? Atarız. Tamam. Adam attık aşağıya. Hah, kardeşim de geldi zaten. Metan.
Hı.
Ne yapabiliriz? Bir şey söyle bana.
Adamın kafasını pompala. Pompayı attın mı sen bana?
My mask, huh?
Abi aman Allah. Dur. Şimdi.
Ne olduğunu hatırladın mı? Bir tane adam koyuyordun, onun arkasına koyuyordun. Adam onu dayıyordu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yapsana.
Aynen aynen.
Yap. Görüşürüz.
Try not to fall on your ass.
Öyle oluyordu aynen.
Hemen buraya taktik var.
Dibisi, adamın dibisini adamın diyor.
Ben
Abi dur.
Anladım.
Gençler durun lan.
Yeah, that's game.
Q'ya bas. Q. Q.
Allah sizi kahretsin.
W. Q. Space W. E.
Abi ya öldük işte. Allah kahretsin.
Ben daha pro oynarım. Oynayayım mı?
Ya dur oğlum. Arkadaşlar ya Allah kahretsin, daha videoların neredeyse başlarında öldük. Bu sefer daha profesyonel çıkmayı yapmayı düşünüyorum. Bakalım.
PlayStation'ı daha kolay.
Gel gel.
Ben saldırı oynuyorum.
Gel oğlum Metan. Metan gel buraya. Şimdi şuradan gidelim. Gidelim de ya. Allah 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 Allah. Heh. Şimdi biz şu diye şarkı çalan yere gidelim. Evet, orayı kapatalım. Sonra ha, evet. Ha, bu arada arkadaşlar neden Punisher serisi çekmeyi düşündüm?
Güzel oyun.
Aynen. Yani eskiden çok oynuyordum. Çok güzel bir oyundu.
Var bir şey söyleyeceğim. Bir tane bölümde vardı, köpek balığı atıyordun.
Bir de
Adamı köpek balığı atıyordun. O neydi o?
ondan sonra işte evet.
Mafyada mı?
Aynen öyle. Şimdi ondan sonra işte şey yapmayı düşündüm ben. Allah Allah. Ha, tamam. Oyun dedim çok güzel dedim. Bilgisayarda da vardır dedim içimden. Ondan sonra onu yükledim. Yani yükleyeceğim. Yani daha doğrusu yükledim. Ne diyorum? İşte o çekeceğim. Yani çekeceğiz.
Çektik. <laughs>
İnşallah güzel olacak. Adamı da aşağı attım, çok güzel. Oda temizliği adlı şey açıldı.
Yani çektim.
Evet. Çok iyi.
Bunu
Çok iyi. Şuradan içeri bakalım. Hiç kimse var mı? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Evet var. Ben onu alırım.
PlayStation'da bir yandan seslenmiyor.
Biri gelecek mi ki buraya?
Hey, who is that? Who is that guy?
Allah Allah Allah. Abi. Şimdi. Şuradan yandan geçelim. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir hamle yapıp şu adamı ben arkadan alırım birader. Allah.
What, you seen a ghost or something? I can't believe I'm out here. I just want to go home.
Yaklaşık olarak
Bed.
Şimdi. Allahu Ekber. Şimdi ne yapabiliriz?
Bana şunun adı ne?
Adamların gideceği yok arkadaşlar.
Ya sen şunun adı ne?
Şuradan geçelim. Allah.
Bunun adı ne?
O Asura. Şimdi. Buradan neden ben buraya girdim? O var.
Spider-Man.
Just about enough of this.
Spider-Man.
Come on! Come on!
Bana
Just aim and shoot, that's all.
Şey
I can do this.
Bırakalım.
Red Dead Redemption.
Çok iyi. Hadi gir oradan.
Mortal Kombat.
Muhteşem. Evet arkadaşlar, zaten burada kalmıştık bitirdiğimde videoyu. Evet, buradan içeri gireceğiz. Bir şeyiz. Buradan gizlice.
Her name is Victoria, and she
Gizlice. Aha, bizim kızı söylüyorlar, Victoria'yı.
money.
Ne oluyor la? Yanlış yere mi gittim la? Allah. Dur lan, dur lan, dur. Ya görev bitti. Terminus. Hepsini geç. Deneyimli olarak bitirmişiz. Devam et de. Bunları bulmuşuz. Temizlikçi, hop servisi, elektrikçi, yangın söndürücü, ütü, benzin bidonu, bıçak, mezura, pompa, radyo, makas, tornavida, kanıt, büst, vazo, anahtar, kart, şişe şişe tuğla tuğla, şişe şişe tuğla tuğla. Ne diyorum ben ya? Evet. Şimdi diğer görevimize bakalım. Ne olacak? Ne bitecek? Evet, bir adam var. Hayvan gibi bir adam. Oha.
Jesus Christ!
Oğlum o neydi la?
Don't you ever fucking knock!
Sanchez'e bak sen.
Good work, Sanchez. Yeah.
What is he? Is he a cop? Is he a PI or something?
Asura'yı mı? Asura'yı mı oynayacağım? Ha?
Well, fuck me gently.
Ne?
What the
İyi tamam.
That ain't no fucking private eye.
İşte.
That's a fucking ghost. That's a myth. That's a fucking hitman.
Bizi söylüyor. Her neyse kapatalım arkadaşlar burayı biz. Canını seven kaçsın görevin adı. Görevimizi oynayalım. Açın polis. Açamam birader. Lan kaçacağım. Lan dur lan. Kafayı bir seyredin yoksa. Şimdi. Şuradan çıkalım koçum. Allah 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 Allah. Hoppa. Tamam. Güzel geldik buraya kadar. Hadi koş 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 koş. Allah. R'sine bak, B'ye bak, B'ye. R'ye bak, B'ye. Hadi koş koş koş. Çık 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 çık. Hadi. Korkmaya bak. Allah. Abi her yer sisli sisli ya. Biz nasıl bir şey göreceğiz? Tamamdır. T ile kılık değiştiriyor. Kılık değiştirelim. Sonra şu herifi de paket ettik mi? Çok güzel. Şimdi koşalım. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar PlayStation videoları da gelecek. Capture kartı aldıktan sonra gelecek. Xbox'tan da gelecek aslında. Şey gelecek. İlk serimiz zaten göreceğiz. Şey yapacağız. GTA 5 çekeceğim. İşte güzel olacak yani. Vay aşağıma bak.
Xbox'ta biz Saints Row 4'ü online oynayabiliyoruz lan.
Ha şey.
Xbox'ta biz Saints Row İki kişi oynayabiliriz aslında.
Şimdi bakalım ne olacak. Şimdi dur, in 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 in. Anlaşıldı benim. Şimdi burada neler yapabiliriz? Allah, dur şimdi, dur dur dur. Şimdi burada neler yapabiliriz? Şuraya gidelim bakalım ne var orada. Allah, sıçtık. Şimdi şunun beyninden bir tane vursam ne olur?
Bu yüzden abi gel.
Evet, çok şey olabilir. Onun için beyninden vurmaya dikkat edelim. Şunu alalım. Çekelim bizim bıçağı. Yine in, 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 in. Hoppa.
Her şeyi söylemeyeceğim facecam.
İnşallah hiç kimse görmese ben şunu hızlı hızlı götürelim.
Facecam'i söylemeyeceğim diyorum. Facecam.
Evet arkadaşlar, bir de şey var ya, ben şu facecam olayını bir türlü anlamış değilim. Nasıl yapacağız onları?
Barlas bak neyde kaldı.
Onu nasıl yapacağımızı eğer alta yazarsanız çok güzel olur. Yani herkes biliyor ama ben bilmiyorum nedense.
Ben istemiyorum bak ne yapıyorum.
Hiç uğraşmadım ama siz eğer bir söyleyebilirsiniz nasıl yapacağımızı, çok güzel olur gerçekten de.
Oğlum çok iyi ya bu. Aa düşüyorum. Aa, aa, aa. Kaçıyorum. İnsanları tarama vakti.
Şimdi
Nerede bunlar?
şuradan gidelim, evet çok güzel.
Buldum. Atla aşağı.
Şuradan da gidelim.
Kayaların üstüne atla demedim. Köpek balığı gelir acaba.
Allah.
Hadi kaçalım. Çok yaklaştık. Yeter.
Just about.
Ben hemen taramaya başlayacağım. Savaş çıkarım. Kimse var mı orada? Niye savaşıyorsun?
Şuraya gir gir gir. Hemen gir, hemen gir.
Hii! Ateş ettim Barlas, ne yapıyorsun?
Allah. <coughs> İnşallah bir şey olmaz ya. Adamı öldürdük.
Şş, ben ateş ediyorum iş.
Adam tam dibime geldi var ya. Korkuyorum. Kardeşim de Far Cry oynuyor PlayStation'da, Allah'ım. Oynayamadı, oynayamıyor bir türlü.
Orospu çocuğu gelsene. Oğlum neden mission tanıtıyor ya? Şu gemi görevi hala
Şimdi bu herif gittikten sonra kafalar bu adamı içeri atacağım. Bir tanesini öldüreceğim. Kafasını bıçak fırlatıp
Aslında Far Cry'da hiç oynamadım.
çıkalım.
Full dolaşacağım.
Evet, geri girelim.
Ben bir tane timsah öldürmüştüm ben, biliyor musun? Sen öldürdün mü? Peki.
Allah, biz çok yanlış işlere bulaştık. Abi sıçtık ya. Şimdi bu hep ölümlü geçiyor. Ölümlü dünya. Evet, ay, ölümlü görev. Bu görevin adını, ay, bu bölümün adını ölümlü görev koyacağım. Evet.
Unutursam ben sana söylerim.
Tamamdır.
Yönümlü görev. Unutma yönümlü.
Ölümlü görev.
Hayır, yönümlü olsun, yönümlü. İşleri karıştırmak istemiyorum.
Allah, sıçtık.
Senin kıçında neler olduğunu çok merak ediyorum.
Allah. Şunu beynine şey atayım da herkes onun yanına gitsin. Abi ya.
Çok merak ediyorum. Benim bir yoldaşım. Üçüncü seni ben hiç oynamamıştım değil mi? En baştan başla, lanet olsun.
Hoppa, tamamdır, çok iyi. Aslında hiç iyi değil ama çok iyi diyoruz. Neden?
Evet Barlas Bey.
Şeyleri bozmamak için.
Mikrofonu da alayım. Evet Barlas Bey.
Şunu alalım.
GTA 5 kaç lira veriyorsunuz?
Evet. Şimdi.
Söylemiyorum.
Evet, şimdi. Şunu beynine hoppa.
Öldürdün mü?
Adam çık kafasını hoppa.
Adam var, adam var.
Hop şuraya gel. Allah, bu ne? Hop. İşte ikili silah.
Taramalı sandım lan ben bunu.
İkili silahın gücünü göstereceğim şimdi ben bu ibnelere.
Kafalarına daha hızlı. 25 kez vuracağına tek at.
Hop. Şimdi şunların şarjörlerini değiştirelim.
200 kez vuracağına.
Allah, ne yapıyorsun lan manyak herif, kafayı mı sırdın yoksa? Şimdi şuradan geçtik. Şöyle yapalım. Şurada geçelim.
Hop, çok güzel.
Bence en saçma GTA şey GTA 1, GTA 2.
Allah.
Saçma yapmışlar. GTA 5, GTA 3 de ben sevmiyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sakin, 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 sakin. Allah, destek gelmiş. Allah kahretsin. Biz bu ibneyi şuraya götürelim.
Oğlum benim bandicam'i nasıl yapacağım?
Aha.
Bandicam tamam mı? Nasıl yapacağım benim için?
Allahu Ekber. Arkadaşlar. Allah'a. Bir türlü yapamadım görevi ya.
Kayıt noktasını sen mi koyuyorsun, kendin oluyor?
Ben yapıyoruz.
Yap o zaman.
Yani çıktığında yapıyoruz, çıktığında.
İyi, buradan devam ederiz.
Dur şimdi dur.
Tamam, devam edelim. Stop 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 stop. Dangerous. Dangerous. Merhaba anne. Şimdi bize kamera açık. Adam. Hey nigga. Hey motherfucker fool. Çarp. Çarplar bize gelmedi. Gelmemiş. Amca. Amca sakın.
Hop. Şimdi sakin sakin gidelim. Hoppa, çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi çok güzel. Neden ben bunları değiştirip duruyorsam? İşte bu.
Ya arabanın altına sıçtım ben ya.
Oğlum bende kaç tane var lan?
Şimdi ne taraftan gideceğiz? Buradan gideceğiz, tamam.
Çekil Nigo.
Eşik tırman. Tamamdır ya, bu sefer güzel. Güzel güzel.
Ne haber Tommy?
Bu sefer güzel güzel.
Neydi bu kızın adı ya? Ne haber Zenci?
Hoppa, tamam, çok iyi çok iyi. Bu sefer iyi. Oh, şimşek nasıl çarptı. Allah, helikopter. Allah kahretsin ya, ne yapacağız?
Xbox'ta galiba şey yapacağım.
Atlama ya, ne yaptın oğlum, öleceksin orada.
Control'da şey yapacağım.
Allah, koş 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 koş. Koş lan. Lan koş lan. Koşmuyor burada abi. Oh yeah. Hello. Allah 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 Allah, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Tommy ya şey anne
Kurtulduk. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
şey şey
Hop. Allah kahretsin ya. Abi nasıl ölürüz? Vallahi bunu ölümlü bölüm koyacağım adını. Metal hatırla bunu. Ölümlü bölüm koyacağım adını.
ölümlü bölüm tamam. Desene adamı tam düşürmüşken tam seyretmeye çalışıyorum.
Abi ya. Bu görevi bitireceğim ya.
Gel.
Kafama koydum ben bunu. Gor.
Ama bu şarkı güzel. Videoyu zaten konuşma şarkı dinle. Çarp diye. Çarp oğlum.
Hop bam. Abi.
Yo.
Abi delireceğim ama ya. Vallahi delireceğim.
Senin
Ha, ben altında şeyin altında duruyormuşum ya.
Gel bize bronzlaşma var. Bronzlaşma gel. Gel sen Tommy. Seninle sevgili olabilirdik. Ama bütün her şeyi kaçırmışız. Trene çarpacağım.
Aha, buradan giriyoruz, evet. Buradan dümdüz gidelim o zaman.
Ama çarpacağım.
Abi. Vallahi arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bye bye.
Şunu öldürüp bitireceğim.